Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir deprem haberiyle daha karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre maalesef Çanakkale'nin Ayvacık ilçesinde deprem meydana geldiği dile getirildi. Yapılan açıklamalarda deprem şiddeti olaraktan üç nokta dokuz açıklanırken depremin yerin yedi kilometre derinlikte gerçekleştiği ifade edildi. Çanakkale Ayvacık ilçesi Akçın'a bir kilometre, Küçükhüsün'e iki kilometre, Dibekli'ye üç kilometre, Misvak'a üç buçuk kilometre, Süleymanköy'e dört kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği ifade edildi AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. Buradan Çanakkale'ye, Ayvacık'a hisseden bütün köy ve ilçelerine çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.